korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen Al sancak Sönmeden yurdumun üstünde tüten En son ocak. O benim milletimin Yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim Milletimindir amca Çatma Kurban olayım çehrene Ey nazlı hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Tükremiz sel gibiyim. Ben de bir çiğner aşarım. Yırtarım dağları. Engillere sığmam taşarım. Her buna fakir sarmış saçelik sırlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş yurdum alçakları uğratma Sakın sifaret kövdeli dursun bu akın Doğacaktır sana vadettiği günler hakkın kim bilir belki yarın belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme Tanı düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı cennet vatan olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varım altında hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi sudur ancak emeli. Değmesin mabedimin gözüne namahremeli. Bu ezan var ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim milleveli. O zaman meclilemi secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi basarıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal Hakkıdır, hür yaşamış, bayramın hürriyet Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal